11 Haziran Cumartesi, Cumhuriyet Gazetesi, Mehmet Ali Güller. AKP'nin Yunanistan karnesi. AKP iktidarının ilk ayları. Batı'da Erdoğan Yunanistan'la sorunları çözerse TSK üzerinde hakimiyet kurar tezi işleniyordu. Erdoğan yönetimi de bu teze uygun hareket ediyordu. 2004'te Dışişleri Bakanı Abdullah Gül, New York'ta yaptığı açıklamada Yunanistan'la karşılıklı askeri tatbikatları iptal ettiklerini açıklıyordu. 2005'te Milli Eğitim Bakanı Hüseyin Çelik, eğitim müfredatımızı değiştirdik, aynı şeyi Yunanistan'dan bekliyoruz diyordu. Yunanistansa fırsattan yararlanıp Ege'deki bazı adaları işgal etmeye başlıyordu. Buna dikkat çekenlere AKP'liler ekranlardan özetle şu yanıtları veriyordu. İki keçinin otladığı kayalık için Yunanistan'la savaş mı çıkaralım? Bırakın bu düşmanlıkları. Yıl 2010. Erdoğan Atina'yı ziyaret etti. Gazeteciler Erdoğan'a Yunanistan Başbakanı Yorgo Papandreou'nun Fener Rum Patriği Bartolomeos'u ekümenik olarak tanımlamasının kendisini rahatsız edip etmediğini sordular. Yanıtı şöyle oldu. Hayır, ecdadımızı rahatsız etmemiş, beni de rahatsız etmiyor. Erdoğan bir Yunan gazetecinin Ege'deki uçuşlarla ilgili sorusuna şu yanıtı verdi. Radar üstünde görevli bir teknisyen gibi çalışıyorsunuz. Her gün kaç uçak kalktı onu takip ediyorsunuz. Gazeteciler olarak ortalığı germeyin. Erdoğan Atina'da Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılmasından askeri harcamaların karşılıklı azaltılmasına kadar pek çok vaatte bulunmuştu. Öyle ki AKP'nin Gümülcine doğumlu milletvekili Mehmet Müezzinoğlu tabloyu şöyle özetliyordu. Restleşme dönemi bitti, jestleşme dönemi başladı. AKP tablodan o kadar memnundu ki neredeyse geride bir tek Türk ordusunun Ege'de Yunanistan'la it dalaşı yapması rahatsızlığı kalmıştı. Ondan kurtulmak isteyen AKP'nin bulduğu formül şuydu. İt dalaşının sonunu getirebilecek adım atıldı. Türkiye ilk kez Yunanistan'ı Haziran ayındaki Anadolu Kartalı tatbikatına davet etti. Bunlar yaşanırken Yunanistan hem Ege'de ada işgal etmeyi hem de adaları silahlandırmayı artırmaya başladı. Atina geçmişte de silahlandırma çabasına soyunmuş ancak örneğin Ecevit'in hamlesiyle Karamanlis geri adım atmak zorunda kalmıştı. AKP ise bu konuda uyarı yapanları savaş çığırtkanlığıyla suçlamayı sürdürüyordu. Bu meseleyi en yakından takip eden isim emekli Albay Ümit Yalım'dı. Eski Milli Savunma Bakanlığı Genel Sekreteri de olan Yalım, yıl yıl Yunanistan'ın işgal ettiği, silahlandırdığı adalarla ilgili iktidarı uyarıyordu. Dinleyen kimdi?
15 Temmuz oldu. Atina kaçan FETÖ'cülere kucak açıyordu. Ancak AKP Yunanistan'ın işgal ettiği ve silahlandırdığı adaları gündeme getirmemeyi sürdürüyordu. 2019'da Türkiye'yi ziyaret eden Yunanistan Başbakanı Çipras, Heybeliada'ya da uğramıştı. Ümit Yalım, İskele'de Çipras'a işgal ettikleri adaları sormuş, haliyle yanıt alamamıştı. Konu Erdoğan'la Çipras'ın basın toplantısında da gündeme gelecekti. Ama Erdoğan önlemişti. Nasıl mı? Yalım'dan dinleyelim. Erdoğan hiçbir gerekçe göstermeden soru cevap bölümünü sadece iki soruyla sınırladı. İlk soru Yunan gazeteci tarafından Çipras'a, ikinci soru da A Haber tarafından Erdoğan'a soruldu. Erdoğan bu yöntemle Yunanistan'a alenen verilen 18 Türk adası ve bir Türk kayalığı hakkında soru sorulmasını önledi. 20 yıldır AKP'nin göz yummasıyla işgal edilen, silahlandırılan adalar 20 yıl sonra gündem. Erdoğan Yunanistan'ı aklını başına alması konusunda ikaz ediyorum diyor. Şakamız yok diyor. Adaları silahlandırmaktan vazgeçin diyor. Geçiş garantili köprü ya da gelire endeksli senet gibi oy hedefli dış politikayla sorun çözebilmek ne mümkün? 11 Haziran Cumartesi, Cumhuriyet Gazetesi, Mehmet Ali Güller. AKP'nin Yunanistan karnesi. Karnesi.